Değerli Bursa'dan Haber Var nokta com takipçileri, Bolu'dan herkese mutlu günler diliyorum. Bursaspor'un yeni transferlerinden Furkan Sakı ile beraberiz. Furkan, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle e, aslında direkt antrenman arasında röportaj yaptığımız için seni de acil yollayacağız. Hemen direkt e, kampı değerlendirmeni rica edeyim senden.
Abi kampı değerlendirecek olursak yani e, kampımız çok yoğun geçiyor. Tempolu geçiyor. E, hocamız e, bize taktiksel olarak bir şeyler e, öğretmeye çalışıyor. Güzel oluyor. Takım arkadaşlarımız da güzel. E, güzel bir aile ortamı var. E, herkesin kişiliği, futbolculuğu, yeteneği çok güzel. Bizim gençlerimiz de çok güzel hatta. E, çok yetenekliler. E, hayırlısı olsun inşallah bu sene güzel olacak diye umuyorum yani.
Geçtiğimiz sezon çok güzel maçlar çıkarmıştın.
Evet.
E, hatta ben özellikle ilk antrenman maçına da yetişebilmek için erken geldim kampa kendi adıma medya olarak. Ee, biz sahada gözlemlediğimiz kadarıyla gerçekten geçtiğimiz sezonu aratmayacağını gözüküyor şu an için. Allah sakatlık kaza bela vermezse çok güzel gidiyor.
Amin amin inşallah.
Kendi adına Bursaspor'a gelirken neler düşündün? Çünkü e, şampiyonluğu oynayan bir takımdan geldin üst liglerde ve bu sene de belki devam etsen orada bir şampiyonluk yaşama ihtimalin de olabilirdi ama burayı seçtin.
Evet, evet.
Sebebi?
Ee, sebebi abi şöyle oldu. Ben e, Van Spor'daydım zaten orada geçirdim. Orada benim sözleşmem bitti. Ee, sonra takım arayışındaydık zaten normal olarak. Ee, menajer ar- aracılığıyla burası çıktı bana. Ben burayı duy- duyunca yani Bursaspor olduğunu duyunca zaten hani bir şey oldum yani. Bursaspor dedim yani beş büyük takımdan bir, bir tanesi. Ee, konuştuk öyle değerlendirdik. Üçüncü lig hani sonuçta. Ben dedim ki üçüncü lig değil orası. Hani ona göre değerlendirdim. Ona göre geldim. Büyük camia Bursaspor. Ee, yani Vanspor'la alakalı konuşursak iyi sezon geçirdim. Çok şükür iki sezonda orada çok güzel sezon geçirdim. Onun ardından burası çok iyi oldu diye düşünüyorum.
Peki sezon sonu e, Bursaspor taraftarı, şöyle gireyim soruya. Bursaspor taraftarı son beş sezondur gerçekten çok sıkıntılı günler geçirdi. Evet, kulüp de geçirdi, taraftar da geçirdi.
Evet,
Şimdi bir yönetim çıktı geldi ve bu yönetim baştan aşağı her şeyi alt üst etti.
evet,
Son beş yılın bütün o kötü izlerini bir günde yok etti.
evet,
Ee, kalan geçmişe baktığımızda iki ayda çok farklı işlere imza atıp sizleri bir araya topladı, şehri hareketlendirdi.
evet,
Taraftar Ee, şu anda Süper Lig dahi satış rekorları kıran bir kombine satışı var. Forma satışı var.
Aynen abi.
Hala daha devam ediyor bunlar. Bu satışlar, e, devam ediyor. Taraftarın size, sizden çok büyük beklentisi var. Sene sonu için net bir mesaj vermen <laughs> gerekirse onlara nasıl bir mesaj verirsin?
Vallahi bize güvensinler. Yani şu an çok güzel bir yapılanma var yönetimle beraber dediğin gibi abi. Hani biz de hani herkes buraya gelmek çok istiyor zaten. Bu yapılanmaya, bu güzel şeylere buraya gelmeyi çok istiyor ama bu yapılanmaya göre her şey güzel olacak diye umuyorum yani. İnşallah şampiyonluk olacak yani.
İnşallah. Ee, son sorumu sorayım. Takım içerisinde müthiş bir uyum var.
Evet,
Arkadaşlık ortamı var. Büyük küçük demeden herkes birbirine sahip çıkıyor. Bunu antrenmanlarda ve hazırlık maçında, antrenman maçında da gördük.
evet.
Ee, senin genel anlamda bu kamp özelinde değil ama genel anlamda değerlendirdiğinde futbolcular arasındaki bağ, sevgi, o güç, o kuvvet ve Batalla'nın da buna etkisi dersek toparladığımızda nasıl bir Bursaspor var şu anda gözünün önünde?
Vallahi yani kişisel olarak bakılırsa çok güzel bir oluşum var. Herkes birbiriyle hani konuşuyor, anlaşıyor. Ee, saha içinde de öyle. Saha içinde de herkes birbirini anlama şeyi var. Ee, yani herkes iyi niyetli abi. Hani iyi niyetli bir takımda zaten başarı yüksek olur. Ee, Pablo zaten hocamız biliyorsunuzdur zaten mükemmel bir hoca.
Evet.
Yani onun bize kattıklarıyla beraber çok güzel şeyler olacak yani.
Peki. Teşekkür ediyoruz Furkan.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Değerli Bursa'dan Haber Var nokta com takipçileri, Bolu'dan yayınlarımız devam edecek. Herkese şimdilik mutlu günler diliyoruz.